Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine tabii ki sizlerin çok merak ettiği bir soruyla sizlerle birlikte olacağım. Özellikle ayrı olanların en çok kafasında dönen bir soru bu. Biz bittik mi? Evet, biz gerçekten bittik mi? Tamamen artık bunun geri dönüşü olmayan bir yolda mıyız? Sorusuna yanıt arayacağız hep birlikte. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki siz canım kolektifime niyet alıyorum ve tabii ki kartlarımı sizler için şöyle bir kolektifime en doğru cevabı vermek adına şöyle seçiyorum. Evet, biz bittik mi? Aklımdaki kişi ve ben. Biz gerçekten bittik mi sorusuna niyet aldım. Bakalım kolektif enerjime dediğim gibi en doğru cevapla gelmek istiyorum. Sizler de Makbuş Abla aracılığıyla en doğru cevabı duymak istiyorum niyetiyle gelin bakalım. Niyetinizi belirtin. Kartlarıma şöyle odaklanın. Ve bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar arıyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Ve tesadüfen denk geldiyseniz, enerjinizin de benimle uyuştuğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak hem alma verme dengenizi korumak hem de benim şifa kanalımda şifalanmak adına bizimle yolunuza devam edebilirsiniz. Evet.
Şimdi kartlarımızı seçtik. Şöyle bir odaklanalım, bir rezone olalım bakalım ve soralım biz bittik mi sorusuna. Bakalım hazır mısınız? Oo, evet. Şimdi bu soruya açtığım ilk kartın aşıklar aşk kartıyla gelmesi. Ne denir, ne denebilir ki? Ay konuşamadım. Aa, çok güzel. Aa, evet. Hmm. Evet, şimdi canım gönül dostlarım, bakın. Siz nerede bittiniz? Mümkün mü? Aşk kartıyla açılan bir deste bitti de diyebilir mi? Geçmişten gelen bir ilişki üstelik. Bakın, ee, bu videoyu izlediğiniz andan itibaren yine bir onlu zaman geriye gidiyorsunuz. on saat içi, on gün içi, on hafta, on ay, onuncu ay, ayın onu, yirmisi, otuzu ya da onlu bir saat diliminde. Niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı öyle bir üzüntü, öyle bir gözyaşı ya da bir pişmanlık yaşamışsınız ki bakın burada sıkıntılarınızın olduğu mevcut da var zaten. Şimdi belki e, dargın kırgın da olabilirsiniz ama burada e, tartışma ve münakaşaların da olduğu belli. E, bu ilişkiye çok büyük bir mücadele ve savaş verilmiş. Hem sizin tarafınızdan hem aslında aklınızdaki kişi tarafından. Siz hep karşı tarafın dengede kaldığını, aslında bu ilişkiyle ilgili e, hiçbir şey yapmadığını düşünüyorsunuz ama ve lakin bakın, ama ve lakin aklınızdaki kişi size diyor ki bak ben sana diyor aşığım. Evet, bizim aramızda bir aşk var, sevgi var, bağlılık var ki burada bir de tensel birlikteliği de var. Yani cinsel anlamda da belki bir birliktelik ya da bir tutku var. Üstüne üstlük niyet ettiğiniz kişiye şans, belki bolluk, bereket, verim de getirdiniz. Şimdi burada e, ben seni kafamda belirledim ama bazı korkularım var. Bir şeyleri yenemiyorum ya da bazı engelleri aşamıyorum. Bu yüzden ben seni erteledim ama sen bunu kabul etmediğin için biz tartışma ve münakaşalar yaşadık ve ilişkimizle ilgili dengeler bozuldu ve sen burada üzüldün, gözyaşı döktün, sıkıntılar yaşadın ve şu anda aramızda bir e, soğukluk var, mesafe var ve bununla da bağlantılı bir mücadele ve savaş var diyor. Bakar mısınız? Ve şu anda gerçekten ne yapacağını bilemiyor. Bak bazı pişmanlıkları, aa, her iki denge kartının bu şekilde gelmesi. Bakın pişmanlıkları var.
Çözüm arıyor. Şu anda niyet ettiğiniz kişi aa, aa bu kadar olur. Bakar mısınız? Yani ben ne diyeyim? Buyurun aşıklar kartı, buyurun aşk kartı. Şimdi e, gördüğünüz gibi yine Makbuş Abla farkı, yine Makbuş Abla enerjisi konuşturuyor kendisine. Allah'a şükürler olsun, maşallah, subhanallah. Gördüğünüz gibi farklı kartlar, aynı enerjiler konuşturuyor. Yani siz nerede bitmek, nerede bitmek? Yani şu an zaten niyet ettiğiniz kişi, ne dedim? Aşk var arada, çare arıyor, ne yapacağını bilemiyor. Bak bununla ilgili bir çözüm arayışı içerisinde. Belki de güvendiği insanlardan bir fikir arayışı içerisinde. Bak umutlar, hayaller, bir sürü düşünceler, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, nasıl hareket etsem? Çünkü şu an dengede gözüküyor ama bakar mısınız? Yani size kavuşmak, sizinle o birlikteliği tekrar yaşayabilmek adına nerede bitmek, bitmek nerede? Hayır, bitme diye bir şey yok. Hayır, kesinlikle hayır. Burada bitmiş hiçbir şey yok. Ya bak şu an tamamen akıl, şuur, mantık çerçevesinde sizinle ve ilişkinizle bağlantılı bir çözüm arayışı içerisinde. Evet, gerçekten bir mücadelenin içinde bir sürü hayaller kuruyor, bir sürü yapmak istediği planları var, projeleri var. Belki o hayalleri zaman zaman yıkılıyor, belki maddi anlamda, belki manevi anlamda ya da belki de etrafındaki kişilerle ya da olaylarla bağlantılı o, o mücadelesinde devam ettiğini söylüyor. Bak, güçlü bir manyetik çekim, al aşk. Yani var aranızda, bitmemiş, bitmemiş. Sadece burada e, aşkınızı tekrar canlandırabilmek adına ya da o ışıltıyı yakalayabilmek adına e, bir harekete geçmeniz gerekebilir. Ve burada e, özellikle de sizden kaynaklı gelen o kontrolcülük içgüdüsü, biraz böyle baskıcı tavır, işte nerede, ne yapıyor, ne ediyor gibi hani tavırlar ya da e, onun özellikle sizinle ilgili e, maske taktığını düşünmeniz, e, tamamen bitirdiğini ya da başka üçüncü kişi ya da kişilere gittiğini düşünmeniz e, sizi gerçekten e, bu konuda takıntı haline getirmiş. Yani bittiğini düşünen aslında sizsiniz. Ama karşı tarafta bakın bunun tam tersi, e, hatta sizinle e, bir şeyleri bitiremediği gibi size geldi, bakın balayıyla geliyor. Yani birlikte bir tatil yapmak, bir yere gitmek. Evet, şu anda bir ayrılık var. Evet, aramızda diyor bir ayrılık var ama ben her halükarda bak ne dedim, birilerinden fikir alıyor, danışıyor dedim ve burada arkadaşlarından ya da dostlarından sizinle ilgili yardım istediğini de söylüyor kartlarım.
Ve buradan size partnerinizden ya da aklınızdaki kişiden gelen mesajlarla bitirmek istiyorum. Yani bizim ilişkimiz bitti mi dediğinizde size diyor ki hayır, biz birbirimizin kıymetini bilelim. Bak Allah göstermesin, çünkü ansızın ölüm de var ve bir gün zaten birbirimizden ayrılacağız ama ben bu aralar seni çok özlüyorum ama e, gel desem sen gelir misin bilmiyorum ama ben hiç iyi değilim derken sen bu mutluluğum, benim mutluluğumun en doğru sebebisin ve her ne olursa olsun senin bende yerin hep aynı derken bak aramızda ne yaşanırsa yaşansın, her ne olursa olsun sen bende bitmedin diyor. Sen hep bende aynı yerdesin derken evet bak ne dedik? Bittin mi? Al buyur. Bunu tamamen e, buradaki gibi okuyacağım, yorum katmadan. Güneş bile günden vazgeçiyor. Bir ben senden vazgeçemiyorum. Sen bana ne kattın böyle diyor. Alın buyurun. Yani her ne olursa olsun niyet ettiğiniz kişi hala sizden vazgeçmemiş. Sözün özü sizi daha bitirmemiş. Evet, hadi bakalım kolektifime şifa olsun. yedi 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 enerjisiyle de aldım mühürledim diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.